Merhaba, Poliçe programının başlamasına çok az bir süre kaldı. Hazırlıklarımız da tüm hızıyla devam ediyor. Bu haftada çok önemli bir konuğum benimle birlikte olacak programda. TUR ASSIST Genel Müdürü Timur Selçuk Turan bizimle birlikte olacak. Kendisiyle asistans hizmetlerinin önemini ve kapsamını değerlendireceğiz. Biraz kendisinden detayını almak isterim. Asistans hizmetleri nedir, neleri kapsar, neden önemli? Sizden dinleyelim Timur Bey.
Merhabalar. Asistans hizmetleri gerçekten sigorta poliçelerinin ve sektörün en önemli hizmet noktalarından birini taşıyor. Çok bilinmemekle birlikte aslında sigortalıların da hasar anında sıklıkla müracaat ettikleri ve kullandıkları ürünler. Bugün bu sohbetimizde inşallah bu ürünleri detaylıca konuşacağız birlikte. Doğruları, yanlışları, az bilinenleri hepsinin üzerinden geçerek daha fazla aydınlatmaya çalışacağız.
Peki vatandaşlar, tüketiciler özellikle hangi tür asistans hizmetlerine daha çok yönelim, ağırlık gösteriyor sizce?
Asistans hizmetleri deyince aslında yüzlerce kalemden oluşan bir ürün sepetinden bahsediyoruz ama tabii ki frekansı yüksek ve sıklığı en yüksek yol yardım ürünleri. Genellikle de tüketicilerin bildikleri kısım buraya ait oluyor. Yani yolda kaldığında bir çekici hizmetiyle aracın çekilmesini en çok deneyimliyor müşterilerimiz. Ama bunun haricinde de dediğim gibi onlarca asistans hizmeti var. Belki bu alanda da daha fazla bilgilendirerek bu diğer ürünlerin de kullanım frekanslarını artırabiliriz diye düşünüyorum.
Peki son olarak sormak istiyorum. Asistans hizmetlerini almak maliyetli bir şey mi?
Hayır, aslında değil. Tam tersine çok cüzi rakamlara önemli bir asistans paketi satın almak mümkün. Bu da dediğim gibi az bilinirlikten kaynaklanıyor. Biz de bu yelpazeyi genişletmek için, bireysel müşterilere de ulaşmak için farklı kanalları da 2025 yılı içerisinde deneyimleyeceğiz.
Peki tüm detayları birazdan sizden dinleyeceğiz. O zaman herkesi TRT Radyo 1'de Poliçe programına bekliyoruz. 17.05'te sizlerle birlikte olacağız. Bekliyoruz hepinizi.